Gözlerin bir yeşil fanilaydı balkonda uçuşan. Sicim yağmuru taklidi. Bıkmıştım zor geçen kışlarımı anlatmaktan. Bardağa birkaç çiçek ıslamaktan. Parmağımın ucunda kırmızı kenarlı bir bulut. Onu uzatırdım sana. Yalnızlık gibi iri bir damla. Parmağına düşen bir damla kan da aşk. Seni sevince pazara çıktım sevinçten. Enginarlar aldım. Süper enginarlar diye bağıran adamdan. Oturup ağladım sonra. Şaşırdın. Bu süper oluşta canımı acıtan bir şey vardı. Canımın acısıydın. Ben bir tek o canı unutmamak için her şeyi hatırlamıştım. Sevişmiştik. Evde binlerce tesbih böceğinin ayak izleri. Sevişmiştik. Biri başımdan aşağıya pırlanta dolu bir sözlüğü boşaltmış gibi. Seni sevince kıpırdayan her şiiri kahverengi bir çaydanlıkta saklıyorum. Sonra, sonra gittin. Birlikte kışları naftalinleyecektik. Söz vermiştim. Unutmayacaktım gözlerini. Bir yeşil fanila gibi ipte alıp ütüleyecektim. Herkese iyi akşamlar demeyi öğrenecektim gözlerine. Sonra gittin. Çocuk oldum bir daha. Ağladım. Kaç şiir, kaç kere sular altında kaldı. Kitaplar, aşk, her şey. Her şeyi son bir kere daha kurtaramazdım. Keşke, keşke nane şekeri gibi mentollü bir buluttan doğaydım. Sonra gittin. Beyaz bir tüf büyüdü evde. Tersten yağan kar gibi. Keşke, keşke dünya toz şekeriyle kaplı olsaydı. Çocuk oldum, sonra ağladım. Yağmur bile beni ayıpladı. Söz dedim, söz verdim. Yüzüme bir daha çiçekli masa örtüleri sermeyeceğim. Sokakta kuş ölüsü bulmuş çocuk gibi ağladım. Söz dedim, söz verdim. Ruhumu gömdüğüm yer hala belli. Güneşi özledim. Sonra seni.
Keşke gölgesine razı bir fesleğen olsaydım. Sonra gittin. Gözlerin yeşil bir fanila. Unutulmuş balkonda. Sicim yağmuru taklidi. Artık iyice inceldi.